Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in en özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden hazırladığımız, yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in en muhteşem görüntülerinin, en özel karelerinin devamını izlemek istiyorsanız Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar için Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.